Bir sen bilirsin. Ne günler eskittim, ne günler eskittim hüzün harmanında. Bir koşuda avuçladım ırmakları, bin köy yolu kıvrıldı içime, ardım sıra, ardım sıra serçeler. Kayan her yıldızın altında küçülen göz bebeklerine ninniler söyledim. Dizlerimde okşadığım şiir mısralarında. Pencere pencere açıldı yalnızlığım. Pencere pencere açıldı. Hayal kurmayı bilmeyen solgun, yorgun hikayem sokak lambalarından belli bir bir açık yara. Cinnet geçirdiğimde bir sen bilirsin ağladığımı, bir sen bilirsin. Zemherinin yalnızlığını, zemheride yandığımı bir sen bilirsin. Acılarıma sarılmayı, akşam yürüyüşümde yanımda olmanı bir sen bilirsin. Sensin. Hayat verir her dem sesin. Hayat verir her dem, her dem sesin. Gecemin gözleri sensin. Üzerine doğan, üzerine doğanı ışıtır ışığın. Üzerine doğanı ısıtır güneş. Yüreğimi ısıtan ay sensin. Ekilir sözlerin gönlüme, gönlümde açan bir avuç yıldız sensin. Aşkınla yeşerttin kalbimi, kalbimden fışkıran, kalbimden fışkıran filiz sensin. Sensin hayatımın en güzel gülü, gülün kanını emen dikeni sensin. Sahibini sorma, sahibini sorma şiirimin, şiirimdeki harflerin her biri, her biri sensin.